Merhaba değerli dostlarım. Ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere ak büyüyü bozmak için yapılacak olan işlemi anlatıyorum. Ak büyü bozumu, bu hazırladığımız kağıda aşağıya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. 20-25 günlük bir süreçte tamamen her şey bozulup rahat bir şekil alıyorsunuz. Bu nasıl olacak? Bu kağıdın telefondan ekran görüntüsünü alıp bilgisayardan çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz ve işlem başlıyor. Aynı zamanda Ercüment Hocam Instagram kanalından bize ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerimiz, hocam ben de bakım yaptırmak istiyorum diye yazmaları yeterli. Ercüment Hocam Instagram kanalından yazıyorsunuz bizlere. Ve arkadaşlar tekrar söylüyorum, bu bakım ücretsizdir. Tek yapmanız gereken bizi takip etmek hem Instagram'da hem TikTok'ta. Allah'a emanet olun. Merhaba kardeşlerim, ben Ercüment Hocam. Bugün sizlere ısınma işlemini anlatacağım. Hayatınızda olan kişiyle aranızda sıcaklık yoksa bu ısınma işlemidir. Bu kişinin size sıcaklık ve sevgiyle bağlanmasını sağlayan bir işlem. Nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Aynı şekilde karşı tarafında. Bu işlemi yaptıktan sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıktısını alıyorsunuz ve evinizin etrafında toprağa gömüyoruz. Bu işlem 20-25 gün içinde etkisini gösterecektir. Ve arkadaşlar bu işlemi yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşın. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazın. Ercüment Hocam Instagram kanalından burada yazdığı gibi. Önce bakımınızı yapalım. Üzerinizde büyü, muska ya da olumsuz bir şey varsa ona göre sizlere yol göstereyim. Allah'a emanet olun.